1953'te İngiliz araştırmacılar Watson ve Crick, üzerinde çalıştıkları büyük buluşun önemini belki de tam olarak bilmiyorlardı. Canlıların genetik şifresi kabul edilen DNA'nın yapısını çözerek dünyanın gidişatını değiştireceklerdi. Bu büyük buluşlarıyla Nobel ödülü kazanmışlardı. Onların keşifleriyle hızla gelişen genetik bilimi ilerleyen yıllarda müthiş bir ivme kazandı. DNA kodları üzerinde yapılan çalışmalar birçok hastalığın genetik temelini ortaya çıkardı. İnsan Genomu Projesi, 18'den fazla ülkenin ve binlerce bilim adamının katılımıyla DNA'nın şaşırtıcı sırlarını çözmeyi planladı. DNA şifrelerinin ayrıntılarıyla tespit edilip elde edilen sonuçların tüm bilim adamlarının kullanımına açılmasıyla sağlık alanında çok yeni bir dönem başlamış olacaktır. Böylece çok yakında kişiye özel ilaç yapımı mümkün olabilecek, her kişinin tüm genetik özelliklerinin bulunduğu bir bilgi bankası oluşturulacak, İnsanlar yüzlerce cilt dolduracak kadar çok bilgiyi genetik kartlarında saklayabileceklerdir.
Bu şekilde birbirlerinden küçük de olsa farklılıklar gösteren hastalıklar arasında ayrım yapılabilecek ve kişiye özel tedavi imkanları ortaya çıkacaktır. İnsanlar doktor ya da ilaç bulamadıkları için, geç veya yanlış tedavi yapıldığı için çaresizlik yaşamayacak, her ihtiyacı olana o an yardım edilecektir.